Balkabağının faydaları. Balkabağı genellikle bir sebze olarak görülmekle birlikte tohum içerdiği için bilimsel olarak bir meyvedir. Bununla birlikte besleyici olarak sebzelere meyvelerden daha çok benziyor. Balkabağı lezzetli tadının ötesinde besleyicidir ve birçok sağlıklı yararları bulunmaktadır. A vitamini bakımından zengindir. Balkabağı yemek gözleriniz için iyidir. Bir fincan balkabağı göz sağlığı için önemli olan A vitamini alımının günlük %200'ünden fazlasını içeriyor. C vitamini ile dolu. Balkabağı bağışıklık sistemini güçlendirmesi ve kolajen üretimini arttırması ile bilinen bir antioksidan olan C vitamini kaynağıdır. Dahası demir emilimini de iyileştiriyor. Araştırmalar erken yaşlanmayı önleyebilecek oksidatif stresi azalttığını gösteriyor. Bir fincan balkabağı önerilen günlük alım miktarının %19'unu içerir. Tok tutar. Balkabağı lif bakımından yüksek olduğu için sizi doyurur ve sağlığınıza fayda sağlar. Sağlıklı sindirim için lif gereklidir. Kolesterolü düşürmeye yardımcı olur ve sizi daha uzun süre tok tutar. Bu yüzden diyet programları için oldukça önemli bir besindir. Kaslarınız için çok önemlidir. Kabak aynı zamanda çoğumuzun yeterince almadığı, vücutta enerji üretimi ve sinir sistemi düzenlenmesi gibi birçok işlev için önemli olan magnezyum da içerir. Magnezyum özellikle çok çalışan aktif insanlar için önemlidir. Çünkü egzersiz sırasında vücudunuz magnezyumu metabolik ihtiyaçları karşılamak için yeniden dağıtır. Bu kaslardaki magnezyum depolarını kaybedebileceğiniz ve bunları yiyecek ve içecek yoluyla yenilemeniz gerektiği anlamına gelir. Muzdan daha fazla potasyum içerir. Balkabağı, sindirim, su dengesi ve sağlıklı bir tansiyon için gerekli bir mineral olan potasyum bakımından yüksektir. Daha iyi bağışıklık. Hastalıklardan korunmanın ve bağışıklık sisteminizi iyileştirmenin bir yolunu mu arıyorsunuz? Balkabağını deneyin. Balkabağının sağladığı yüksek miktarda A vitamini, vücudunuzun enfeksiyonlarla, virüslerle ve bulaşıcı hastalıklarla savaşmasına yardımcı olur. Balkabağı yağı çeşitli bakteri ve mantar enfeksiyonlarıyla savaşmaya bile yardımcı olur.
Ayrıca bal kabağı önerilen günlük C vitamini miktarının yaklaşık %20'siyle doludur ve bu soğuk algınlığından daha hızlı kurtulmanıza yardımcı olabilir. Düşük kanser riski. Beta karoten gözleriniz ve cildiniz için harikadır. Ancak başka neye iyi geldiğini biliyor musunuz? Kanserle mücadeleye. Araştırmalar beta karoten açısından zengin olan balkabağı yiyen kişilerin prostat ve akciğer kanseri de dahil olmak üzere bazı kanser türlerine yakalanma riskinin daha düşük olabileceğini gösteriyor. Diyabet tedavisine yardımcı olur. Bilimsel testlerde bal kabağının kan şekeri seviyelerini düşürdüğü, glikoz toleransını iyileştirdiği, vücudun ürettiği insülin miktarını arttırdığı gösterilmiştir. Şeker hastaları için bal kabağının faydalarının ne olduğunu kesin olarak söylemeden önce daha fazla test yaptırılması gerekiyor.